Geçen gün bir yerde okudum. Türkiye'de yıllık israf sadece yemeklerden 100 milyar dolar. Rakama bak rakama. Sadece israf ya. İsraf, çöpe atılan yiyecekler, ekmekler. Ya günde Türkiye'de milyon milyon ekmek çöpe atılıyor ya. Ya geçen nerede gördüm? Bir videoda gördüm. Senegal'den bir yerde adamlar çöp kamyonunun peşinden yüzlerce kişi koşuyor. Bak çöp kamyonu. Bildiğin çöp kamyonu. Çöp kamyonu çöpünü boşaltıyor. Yüzlerce kişi çöpe saldırıyor. İçinden ne çıkarsa diyor yiyorlar. Bak ne çıkarsa. Sinekler, böcekler, pislik dolu, bakteri dolu ama yiyecek bir lokma ekmekleri yok. Çöp yiyorlar. Biz bugün ne yapıyoruz abi? At çöpe gitsin. At çöpe gitsin. Lan bunu mu yaptın? Lan sen nasıl karısın lan sen? Lan sen nasıl bir karısın lan? Bu yemek mi lan? He? Adam anasına küfür ediyor. Bu nasıl yemek lan? Adam gibi yemek yap. He? Biraz insanda, Müslümanda utanma olur. Biraz sıkılma olur. Nimet, nimet. Bugün bizim gözümüz aç. Hakikaten bugün bizim var ya, bugün bizim gözümüz aç. Başka hiçbir şey değil, hiçbir derdimiz yok yani. Adam açıyor YouTube'dan portakallı Pekin ördeği videosu izliyor. Başamel soslu, kuzu kulağında marine edilmiş Pekin ördeği. Ha, gül gül. Hakikaten ya. Yemek tariflerine bakıyorsun. Işıklı Tosun Baba var. Adamın da reklamını yaptık ama neyse. Adamın yemek yiyor bak. Adam sadece yemek yiyor. 1 milyon izleniyor. Amerika'da bir kadın. Bak Allah aklıma getirdi. Bir kadın YouTube'da bak şaka değil ha. Sadece yemek yiyor. Ama bir yemek yiyor kusarsınız. Böyle pislik bir şey olamaz. Her şeyi yiyor. Kedi ver kediye. Köpek ver köpek yer. Yiyor yiyor yiyor. Buradan aşağı akıyor. Kadının senelik kazancı ne kadar biliyor musunuz? 10 milyon dolar mı neymiş? Sadece yemek yiyor ha. Kamerayı kuruyor böyle abi. Böyle yiyor yiyor yiyor. Kameraya bakarak buradan aşağı akıyor. Ne oluyor? Para kazanıyor. Biz ne yapıyoruz abi? Böyle mal gibi izliyoruz. İsraf. İsraf. Ah ah. Yatacak yerimiz yok ya. He? Yapalım mı Pekin ördeği ya? Kuzu kulağında marine edilmiş. Yapalım mı abi? Güzel olur değil mi? Millet orada acından ölsün. He? Bir de yani izlenme rakamları acayip. Yemek ya abi. İzlenecek. Yiyebiliyor mu? Yok. Böyle bakıyor anca. Ulan ne güzel yemek, ne güzel götürüyor diyor adam ya. Adam yemi yapamaz. Yani kedi uzanamadığı yere murdar dermiş ya. Mundar mundar mı? Onu da bir türlü ezberim neyse. Böyle bakıyoruz. Ha neyse işte. Biz ne diyoruz abi? Cennette bir sabah kahvaltısı 70 sene. 70 bin tabak, 70 bin çeşit. İlk aldığın tabaktan lezzeti son tabaktan alacaksın. Bir insan bir sabah kahvaltısında cennette 10 ton yemek yiyebilecek. 10 ton. Sana gün doğdu ha. Sana gün doğdu. 10 ton. Tuvalet var mı? Yok.
Yok. Ne yapacağız abi? 10 ton yedin ne oldu? Şişme var mı? Yok. Nasıl çıkıyor abi? Ter. Ter olarak çıkıyor. Niye abi? Allah diyor ki kulum bu dünyada adam gibi yaşa. Benim istediğim gibi yaşa. Benim dediklerimi ye. Benim dediklerimi iç. Allah bize diktatörlük mü yapıyor? Haşa. Niye? Ebedi bir hayat için buraya gönderildik. Bakın ebedi dünya bizim için yaratıldı. Biz ahiret için yaratıldık. Unutmayın bunu. Biz buraya yemeye, içmeye, yan gelmeye, hanımla birleşmeye gelmedik. Anca ye iç yat, ye iç yat, löp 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 löp, göbek olmuş böyle çay bardağını buraya koyuyor. He? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da buyuruyor. O cennetlerde gözlerini kocalarından başkasına çevirmeyen eşler vardır ki kocalarından önce onlara ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. Ya. Hazırlığı oraya yapın abi. Şu zina işlerinden vazgeçin abi. Depremlerin sebebi zinaların artmasıdır. Bugün sokak ortasında ulu orta zina yapılıyor. Ya geçen işten geliyorum. Adam otobanın kenarında kapalı kız ya. Ya kapalı kız öpüşüyorlar kardeşim ya. Ya bu deprem olmasına ne olsun memlekette ya? Bu memleket yıkılmasına ne olsun ya? Bunu kapalısı yapıyorsa ondan sonra kendini bilmez cibiliyetsizler bu kapalıların hepsi böyle diyorsa benim anam bacım ne yapsın ya? He? Ne yapsın benim anam bacım? Benim anam çarşaf mı çıkarsın ya? Bunlar böyle diye benim anam çarşafını mı çıkarsın? Benim bacım, benim hanımım başındakini mi çıkarsın bu kitapsızlar böyle diye? Ne yapacağız? Ulu orta yerde millet zina ediyor. Mahmud Efendi Hazretleri diyor ki çeşmeden su içmek kadar kolay oldu zina. Yalan mı abi? Adamlar sokak ortasında öpüşüyor, sevişiyor ya. Ah en son bu LGBT. Taksim'de anadan uğrayan, anadan uğrayan sıfır hiçbir şey yok. Kameraların önünde öpüşüyorlar, sevişiyorlar abi. Onlar da alkışlıyor, etrafındakiler alkışlıyor. Oo ne güzel sevişiyorsunuz, helal olsun ha. Vallahi tebrik ediyorum, çok güzel sevişiyorsunuz. Değil mi? Ne oluyor ondan sonra? Ekonomik kriz geldi devletten. Dolar yükseldi devletten. O oldu devletten. Poşet 25 kilo devletten. Allah'tan. Allah belamızı poşetle veriyor. Allah belamızı ekonomik krizle veriyor. Allah belamızı dolarla veriyor. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Al ayet. Ellerinizle işlediğiniz günahlar sebebiyle günahlar almış başını gidiyor. İmam hatipler ateist, imam hatipler dinsiz, imam hatipler kitapsız yetiştiriyor. Ne yapacağız abi? İmamlar çıkmış camiden, o haftası, bu haftası, şu haftası adam namaz kılıyor, tak eve geçiyor. Ezan okunuyor, tak camiye geliyor. Arada hiçbir şey yok, faaliyet yok, he, bir çalışma yok. Çık bir kapı kapı gez, bir sakal bırak ya. Ya var ya ağzımı bozacağım ya. Ulan bu imamlar manyak mısınız, deli misiniz, nesiniz? Ulan sinek kaydı gezer mi imam ya? Takkesiz gezer mi imam ya?
Ya imamsın sen ya. Sen bir şey için geliyorsun kardeşim. Sana bakan adam diyecek ki bu imam. Bu imam. Yok abi, imama bakıyorsun Allah selamet versin. Devlet memuru gibi geziyor. Takım elbise, kravat da takmış baba. Oh. Allah selamet versin. Allah akıl fikir versin. Abi tanıdığınız varsa uyarın. Ben size söyleyeyim abi. Tanıdığınız imam varsa, lafınıza geçiyorsa basın da kalayı. Ulan adam mısın lan sen de? Din ya. Din kardeşim ya. Bir daha söylüyorum abi. Adam sadece cumadan cumaya gidiyor ya. Sen bu adama ne anlatacaksın? Yarım saat bir vakti var. Yarım saat. Hutbe zaten şeye bağlamış. Standarda bağlamış. Hutbeler belli. Bari namazdan önceki o kürsüden yaptığın sohbeti adam gibi yap ki birkaç kişiyi belki namaza başlatırsın ya. Birkaç kişiyi. Bir sabah namazının öneminden bahset ya. Sabah namazı ya. Hazreti Ömer safları tek tek gezerdi. Bak tek tek. Ayaklara kadar bakardı. Ben bugün yapıyorum, millet diyor ki ne yapıyorsun sen? Geçsene yerine diyor. Millet de manyak. Baktı bir tanesi yok. Bak adam adam biliyor bak. Kim gelmiş kimmiş hepsini biliyor. Akla bak Hazreti Ömer'deki. Kapısına gidiyor. Kapısını çalıyor. Hanımı açıyor. Kocan nerede? Yatıyor. Ne oldu? Gece sabaha kadar namaz kıldı. Sabaha kadar teheccüd kıldı. Sabah yorgun düştüğü için sabah namazını evde kıldı da yattı. Sabah namazını kılmadıyla sabaha kadar kılıyor. Sabah namazını yorgun düştüğü için bak ibadetten yorgun düşüyor. Bizim gibi başka işlerden değil, anladın yani. Sonra yattı diyor. Hazreti Ömer ne diyor? Keşke sabaha kadar yatsaydı da sabah namazına camiye cemaate gelseydi. Ya bugün imam sabah ezanına 10 dakika geç okuyor ya. İmam kalkamıyor. Anladın mı? İmam kalkamıyor. Ne yapacağız? Niye sabah camilerde olmuyor? İmamlar beceriksiz. Bilmiyorum, imamlar çıkışta da beni bıçaklarsa <laughs> arkadaşlar. Siz <laughs> bilmiyorum yaparlar yani, Allah selamet versin. Şimdi neyse arada da gülelim de ondan sonra demeyin bana nasıl olacak. <laughs> Adam şimdi bak bir örnek vereceğim size. Adamın sevgilisi var değil mi? Çok seviyorum diyor. Ölüyorum diyor. Hayatımın anlamı diyor değil mi? Sabahtan mesaj atıyor. Cevap yok. Öğlen mesaj atıyor. Cevap yok. İkindi mesaj atıyor. Cevap yok. Akşam mesaj atıyor. Cevap yok. Yatsı mesaj atıyor. Cevap yok. Bir gidiyor tak yanında başkası. Ne yapar? Cinayet çıkar değil mi? Ulan sen nasıl karısın lan şerefsiz der, onu öldür. He? Değil mi? Allah Celle Celaluhu sabah çağırıyor. Öğlen çağırıyor. İkindi çağırıyor. Akşam çağırıyor. Yatsı çağırıyor. Ben Allah'ı çok seviyorum diyen Müslüman akşama kadar kimle? Allah'ın en büyük düşmanı kim? Şeytanla böyle geziyor baba. Şeytanla geziyor. He? Hatta şeytanla gezmiyor. Şeytan böyle yakmış sigarasını izliyor abicim. Sen diyor takıl diyor. Sen bana gerek yok diyor ya. Şeytan bugün emekli oldu babacım ya. SGK'dan. Değil de neyse. <laughs> Bak abi hakikaten şeytan bugün emekli abi. İsteyen bulursa sorsun abi. Niye? Gerek yok. Kalmadı. Çünkü millet azmış, kudurmuş ya. Millet kudurmuş ya. Ulu orta yerde ya. Adam bugün yani en basitini söylüyor. WhatsApp durumuna aptal aptal şeyler koyuyor. Belden aşağı şeyler koyuyor. Salak salak şeyler koyuyor. Bu ne ya? Aleni yapıyor artık. Aleni işleniyor. Şeytan karışmıyor ona. O şeytanı yoldan çıkartıyor. Hakikaten bak. Şeytan bir tanesiyle arkadaş oldu. Bak burayı dinle. Bir tanesiyle arkadaş oldu. Takılıyorlar öyle. Şeytan eskiden gözüküyordu ha. Şimdi ayaklar var da neyse söylemiyorum.
Neyse abi takılıyorlar, eve gidiyorlar, tamam mı? Tam böyle işte akşam oluyor, adam yatakları falan seriyor. Şeytan diyor ki sen namaz kılmıyor musun diyor. Yok diyor, ben namaz kılmam diyor. Nasıl namaz kılmam diyor. Sen kılmıyor musun? Yok diyor, ben namaz kılmam ki diyor. Şeytan diyor ki seninle arkadaşımız buraya kadar. Lan nereye gidiyorsun? La diyor ben bir kere kafamı secdeye koymadım diyor. Allah beni lanetledi. Sen günde diyor 5 defa koymuyorsun. Senin diyor lanetin bana da geçer. Bana sirayet eder. Şeytan adamdan kaçıyor. Bundan yaklaşık 400-500 sene önce Allah dostlarından bir tanesi baktı şeytan kenarda oturuyor. Kaldırım kenarında oturuyor. Ne yapıyorsun diyor. Hayırdır diyor. Sen diyor oturmazdın ne olur diyor. Diyor ki zamanın alimleri, bak 400-500 sene önce zamanın alimleri diyor bana gerek bırakmadı. Bana iş bırakmadı diyor. Onlar diyor benim yerime çalışıyor. Şeytanın bugün var ya o kadar çok adamı var ki. O kadar çok adamı var ki hepsi de ama kim? İnsan. İki ayaklı şeytanlar insanlar abi. Adam namaza gidiyor. Nereye gidiyor? Namaza. Ya bırak gel maça gidelim. Gel PES'e gidelim. Gel kahveye gidelim. Gel ona gidelim. O da zaten saf dediğin teki hemen namazı bırakıp kahveye gidiyor. Nasıl akıl ben anlamıyorum ya. Adam nasıl Allah'ı bırakıp şeytana gider ya? Ben vallahi benim aklım almıyor ya. Ben mi deliyim? Ben mi manyağım? Benim aklımdan mı zorun var? Adama namaza gel diyorsun. Allah çağırıyor diyorsun. Gelmiyor. Adamın karısı, çoluğu, çocuğu çağırıyor. Anında abi gör ışınlanıyor babacığım. Işınlanmayı Türkleri icat etti yani, anladın mı? Karısı çağırıyor, işi gücü bırakıyor. Allah çağırıyor yok. Patron çağırıyor, depar atar. Allah çağırıyor, yerinden kımıldamaz. Allah bizim belamızı iyi vermiyor arkadaşlar.